Düşünce, düşünme fırsatı buluyor insan. Düşüp yere yığıldığı o yerden, tam da o andan şöyle bir bakıyor. Ne olduğunu anlamaya ve anlamlandırmaya çalışırken. Tıpkı hızla giden bir arabanın bir anda durması gibidir hayatta düşmek. Yaşam öylece hızla akarken aniden durmak. Her şeyin başladığı yer orası değil belki senin için ama her şeyin bittiğini düşündürecek kadar acı çektiğin, canının hiç olmadığı kadar yandığı, yaralandığını hissettiğin, çaresiz kaldığın, hayatının, geçmişinin ve geleceğinin bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçip gittiği yer işte orası. İşte tam o andan, bulunduğun yerden bakarken hayatının film şeridine, izlediklerin daha da yavaşlıyor, gördüklerinin daha buğulu olmasına rağmen izlediklerinin daha net ve daha anlamlı olduğunu fark ediyorsun. Her şeyi daha net görmeye başladığını sanarken hayat filminde kaçırdıklarını, yapamadıklarını ve hayallerini düşünürsün. Şu düştüğüm yerden bir kalkabilsem, biraz gücüm olsa diyorsun. Düşmeden önce en yenilmezi, en güçlüsü, en mükemmeli sendin oysa. Şimdi kendine söyleyemediklerini, kendine ifade edemediklerini izlediğin o yerdesin. Artık hiç gücün yok fakat umudun var. Güneşin üzerine saçılan ışıklarını daha az hissediyor olsan da karanlık çökerken üzerine, keşke biri elimi tutsa, birileri elimi tutsa da ayağa kalksam, birileri sesimi duysa da kurtulsam şu düştüğüm yerden dersin, çaresizce beklerken. Ama kimse seni duymaz, kimse seni göremez. Çünkü herkes bir o yana, bir bu yana koşturup durmaktadır peşinden koşturduklarının. Tıpkı senin de düştüğün bu yere yığılmadan önceki zamanlarda yaptığın gibi. Neyin peşinden koştuğunu bile bilmeden bir sağa bir sola savrulduğunu anlarsın. Yavaş yavaş kararmaktadır hava. Batmakta olan güneşin saçtığı ışık uzaklaşırken bir gölge kaplamaktadır üzerini. Son güneş ışınlarının üzerine süzülüşünü izlersin ve sen üşümektesindir.
Bedenin buz keserken yalnızlığın o tarifi zor hisleri kaplar her yerini. İçinde hissetmek istersin süzülen o ışığı ve az da olsa ısıtırsın artık çok da hissedemediğin ve titremekte olan bedenini. Üzerine düşen güneşin son ışıltısı ile avutursun kendini. Pişmansındır. Yapamadıkların, hayallerin, yanlışların, hataların geçerken gözlerinin önünden burnunda hafif bir sızlama hissedersin. Daha derin nefes almaya çalışırsın, içindeki sahip olduğun son enerjiyi kullanırsın. İşte o saniyelerde bir damla gözyaşı süzülmektedir gözlerinden ve sen çaresizce yerde yatan o kişiye bakmaktasındır aslında. Benliğine damlayan ve kalbinden sökülen o damla usulca süzülüp akarken en derinlerden. Sanki yer çekimi yokmuşçasına bedeninin üzerine süzülürken o gözyaşı damlasının her detayını izlersin. Şimdi zaman durmuştur sanki. Çünkü sen zamanın değerini anlamaktasın. Üzerine düşen o damla bir tokat gibi çarpar soğuktan soğumuş yüzüne ve uyandırır seni en derinlerdeki mışıl mışıl uykundan. Kalk ayağa der benliğin. Artık uyan. Yanlış şeylerin peşinden koştun şu ana kadar. Daha yapacak ne çok şey var. Gerçekler, güzellikler ve savrulan hayatları görüp yaşamın değerini anladığında gözlerini açarsın. Ve o ana kadar zamana hapsolan hayatını, deneyimlerini, kaçırdıklarını, yaşadığın tüm acıları, içine hapsettiklerini, korkularını, keşkelerini, endişelerini, yanlışlarını, utançlarını, deneyimlediğin her şeyi, tüm yaşamını bir saniyeye sığdırırsın ve içinde sıkışan bu duyguların, bu gücün patlaması ile ayağa kalkarsın o kendini gömdüğün mezardan. Artık hayatın önemini de anlarsın. Bu önemi ruhunun derinliklerinde hissettiğinde değişirsin. Ben asla değişmem dediğin o günler geride kalmıştır. Ama hayatı yaşamak için de pek zamanın kalmamıştır.
Daha önce önemli olan şeyler önemsizdir artık senin için. Fakat bir fark vardır, değişim seni yalnızlaştırmıştır. Kimse seni anlamaz. Kimse seni duyamaz. Herkes delirdiğini düşünür. Çünkü peşinden koştuğun paranın, başarma hırsının, daha üstün olma çabasının, yaptığın her şeyin, kapılıp gittiğin tüm rüzgarların senin rüzgarın olmadığını anlarsın. Kendine kapanırsın. Kendini dinler, anlamaya çalışırsın. Kendini tanımak istersin ve kendini bulmak. Korkun kalmaz artık ölmekten, karanlıktan. Düşmekten korkmazsın çünkü daha güçlüsündür ve insanlara yardım etmenin peşindesindir şimdi. Kendini henüz kurtaramadığını fark edemeyerek diğerlerini kurtarmanın peşinde koştuğunu da ancak battığın o çukur boyunu aştığında anlarsın. Şimdi yeni bir sorunun vardır ve o çamurdan nasıl çıkılacağını bulman gerekir. Oradan nasıl çıkılacağını ya zamanla anlarsın ya da dünyada sana ayrılan zamanın sonunda olduğunu anlarsın. Düşüp kalktığın o yerden başlamışsındır hayata bu kez. Nerede kaldıysan oradan başlarsın. Şimdi hayatının anlamını ararsın, hayatın değerini anlar, kendini geliştirmeye çalışırsın. Hayatın niteliğini ararsın ve anlamaya başlarsın. Fakat halen düştüğün o karanlıkta olduğunu, başa saran bir film gibi yine hatalar girdabında savrulduğunu anlayamazsın. Niyetlerin iyi olsa da alışkanlıkların, kurtulamadıkların, bağımlı oldukların değişmene engel oluyorken geçmişin karanlığa çekmeye devam etmektedir seni. Her bildiğini aslında bilmediğini ve her gerçeğin aslında gerçek olmadığını, her doğrunun aslında yalan olduğunu, her karanlığın aydınlığını, her sıcağın soğuğunu, her iyinin kötüsünü, hayır ile şerri, cennet ile cehennemi, akla karayı anladığında simsiyah bir gecenin karanlığında yapayalnız bir hiç olduğunu fark edersin ve artık hayatın boyunca aradığın o cevabı da bulmuşsundur şimdi.
Düştüğün yerdesin ve aslında hiç kalkmadın oradan. O tökezleyip yıldığın yerdesin işte. İlk ağlamanda, ilk gülüşünde, ilk adım atışında ve hani o bebekken herkesin sana tebessümleriyle baktığı, ayağa kalkmak için ilk denemendeki yeniden düşüşünde. Her ayağa kalkmaya çalışmanda ve yürümeyi öğrenişinde. İlk koşuşunda, ilk kelimende, ilk okulunda, ilk karnende, ilk başarında, ilk başarısızlığında, ilk aşkında, ilk ayrılışında, ilk aldatılışında, ilk korkunda, ilk işinde, ilk eşinde, ilk arabanda, ilk evinde, her saniyende, her dakikandasın, her saatinde, her yılında, her mevsimindesin. Yere düşen o kar tanesisin. Yaşadığın her anda ve biriktirdiğin her anındasın. Sen dünyaya ilk merhaba dediğinde dünya da sana merhaba demişti ya hani. O zamanlar ufacık, küçücük bir bebek olduğun için hatırlamazsın belki o anları ama ben hatırlamana yardımcı olabilirim. Çünkü bu dünyada adına insan dediğimiz her bireyin masalı aynı şekilde başlar malum. Herkesin gözlerini dünyaya açtığında ilk nefesi içine çekişindeki masalı aynıdır. O dakikalarda herkes çok heyecanlı. Sen aramıza katılıyorsun diye. Herkeste tatlı bir telaş hakimken senin o ilk gözyaşını akıtman, bu dünyada ilk içine çektiğin nefesi alabilmen için doğum odasındaki herkesin heyecan, neşe ve kahkahalarıyla eşlik ettiği serenominin bir parçasısın. O büyümeyen bebeksin. Ebenin ilk tokatı popona yapıştırmasıyla gözlerinden süzülerek yere akıttığın, düşen ilk gözyaşısın sen. Çünkü sen yere düşen o damlasın. Yere ilk düşüşündesin, ilk düşündesin, ilk düşüncende, ilk varlığında ve uykuya daldığındaki o ilk yokluğunda. Bu kitabı sen düşme diye değil, sen düştüğünde kalk demek için de değil, sen düşlerinde korkma diye yazıyorum.
Düş kurmaktan, hayal etmekten, hayallerinin peşinde koşan, büyümüş koca bir bebek olmaktan utanma. En güzel düşlerine koşarken tökezleyip düşsen de kalbinde seni ayağa kaldıracak hep bir son gözyaşı damlasının olduğunu unutmaman için, anda kalman için, sağa sola savrulmak yerine şu anın değerini anlayıp iyi ki yaşadım diyebilmen için yazıyorum. Kaderimin ve geleceğimin benim ellerimde, avuçlarımın içinde olduğunu anladığım anlardan önce hayat beni de çok korkutuyordu. Oysa kaderimin ve geleceğimin korkuyla sımsıkı kapadığım avuçlarımın içinde, endişelerimin karanlığında neredeyse ölmekte olan ve kozasından çıkmaya hazırlanan bir kelebek olduğunu fark ettim. Keşkelerimi ve endişelerimi bir kenara bıraktığımda avucumu açtım. Ve avuçlarımın içindeki kelebek artık kozasından çıkmaya hazırdı. O daha önce görmediğim güzellikte, renklerde, dokuda ve motiflerdeki kanatlarına, o içi ışıl ışıl parlayan gözlerine baktım. Yeni uyanıyordu ve kozadan çıkan kanatlarını germek için hareket ettirdiğinde o da güzelliğinin ve ihtişamının farkına vardı. Ama hiç kibirli değildi. Güzelliğiyle böbürlenmedi asla. Gülümsüyordu. Umutla beklediği karanlık kozasından çıkmanın mutluluğuyla. Belli ki çok heyecanlıydı. O özgürlüğüne uçup gitmeden önce ben de ona ilk düşümü ve hayatım boyunca öğrendiğim en büyük sırrı fısıldadım. Bu sırrı merak ediyorsan eğer onu bu kitapta bulacaksın. Hemen son sayfaya gitme. Başlangıçlar sonda olur, sırlar ise hayatın içinde gizlidir. Ben de bu nedenle sırlarımı bu kitabın içindeki bölümlere gizledim. Ve sen avucunda kozasından çıkmayı bekleyen bir kelebek tutuyorsan eğer, meraklanma. Senin bu sırrı nereye gizlediğimi aramana gerek yok. Çünkü sen o sırrı bulamasan da bir gün zaten kelebeğini özgür bırakacak o sır seni bulacaktır. Düşmekten asla korkma. Çünkü düşünce düşünüyor insan, düşününce anlıyor ve görüyor.
Kendi kendini nasıl çıkmaz sokaklara soktuğunu, karanlıklarda nasıl kaybolduğunu, kendi kendinden nasıl uzaklaştığını ve kendini kendine nasıl hapsettiğini ancak durup düşününce anlıyor. Sevgili dostlar, bu haftaki bölümümüzde 2020 yılında yayınladığım Aşkım Ben Buradayım Bir Farkındalık Hikayesi isimli kitabın giriş bölümünü paylaşmak istedim. Haftalık bölümlerimizin ikinci sezonu, bahar sezonu diyelim. Bu sezonda sizlerle korku ve cesaret üzerine konuşacağımızdan bahsetmiştim. Korkudan cesarete, Homo sapiens'ten Homo spiritus türüne geçiş aşamasında en çok bizi etkileyen konulardan bahsedeceğiz bu sezonda. Bu nedenle Aşkım Ben Buradayım kitabının giriş bölümü aslında benim için neden yazdım bölümünü sizlere seslendirmek istedim. Sevgiyle kalın.